O da geliyor. O da geliyor. O da geliyor. Hadi o da geliyor. Bak hadi. Hadi bak. Hadi hadi, hadi o da gelecek. O da gelecek. Peşinden o da gelecek. Hadi hadi. Hadi, hadi gel. Gel. Gel bak. Hadi, hadi, gel.
Merhaba.
Hadi bak.
Anne. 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 Anne.
Kaza var bak. Burada bir eks olan bir şahıs var. Bir şey var. Bak burada ne eks olan bak.
Abi cevize bağlayalım, cevize. Cevize bağlayalım.
Büyük bir ihtimalle uyuyor. Direksiyon hakimiyetini kaybetip gördüğünüz gibi evin önünde bulunan ağaca vuruyor. Bir tane ölü var. İki tane ağır yaralı var. Ağır yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Direksiyon hakimiyetini kaybetmiş. Bir ağaca vurmuş. Bir tane yaralı var. Ama direksiyonu kopmuş yani.